Selamünaleyküm arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün e, Best Doğum ile kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben e, akşam arkadaşlar çok ne oluyor? Çok aradım arkadaşlar. Bir türlü bulamadım, yeter be.
Arkadaşlar ne olursunuz kurban olayım.
Arkadaşlar o kadar aradım ki.
İnek. Mö.
Ne?
Karşıya bak.
Ne? Hangi nerede?
Köy amına koyayım.
Sen şaka mısın?
Ananı bas vallahi basın.
Amına koyayım, bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım, kaç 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 kaç.
Ya yağmala amına.
Akşam bu kadar aradım, bu kadar yani durduğum yere bak.
Oğlum var ya. Oğlum var ya. Şimdi burada ne ev kalacak ne yatak amına koyayım.
Yok oğlum, hep şey al ama evleri kırma.
Hepsini kıracağım.
Aga biz de buraya yerleşeceğiz zaten.
Ne bak. Buraya mı yerleşeceğiz?
Evet.
Ha öyleyse tamam.
Karşıya güzel bir ev yaparız.
Kanka köylüleri falan alıyor mu bu ibne?
Ne?
Köylüleri falan. Aa, uyu.
Ee, sana kötü bir haberim var ya, gece oluyor.
E, yatarız. Yatalım mı?
Bence de.
Tamam.
Yat kalk.
Kalk orada.
Oğlum ne oluyor?
Yatıyorum ben.
Of, şu kedinin beyaz gözü sandım Allah'ım.
Kanka ben e, videoyu da açıyorum. Ne olur ne olmaz.
Tamam. Arkadaşlar bu üçüncü bölüm. Dördüncü bölümde e, güzel bir şey gelecek.
Ne gelecek yarın?
Yayını terk ediyorum, yeter artık.
Yürüme animasyonları koyacağım. Çok güzel olacak.
He. Aa dur bunları da toplayalım.
Daha tatlı olacak.
Oha. Oha bir sürü oldu ama.
Oo hocam hocam hocam.
kırk iki tane. Topla. Adam sövüyor biz.
Hocam selamun aleyküm. Biz burayı koruyacağız ya öyle.
Aynen aynen kesinlikle.
Koruyacağız.
Onlar bizden korunsun ama.
Şöyle hediye abi. Abi abi.
Hayır inşallah bak bu sefer bir şey olmadı.
Ya şimdilik iyi.
Şimdilik çok iyi ama olursa annesi.
Yeter be.
Kanka seviyorum olmaz.
Oo seviyormuş arkadaşlar Herobrine'ı Göksa.
Annesini de siker ya.
Of ya, sinirim bozuldu.
Oo abi.
Oğlum.
Abi hayırlı akşamlar.
Adam. Oo. Aa kopa. Kopa. Kimin kopağını lan? Amına kodum. Kolay olsun.
Kanka.
Hı.
Gidiyormuşuk tıraş olmaya ben.
Ah be.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar, devamı atarız. Bekleyin. Bir saniye sürecek gelmem zaten. Merhaba arkadaşlar diyeceğim. Baş...
Amına koyayım.
<laughs> Başlar başla baş. Arkadaşlar e, ben geldim. En az bir üç saat ya da... Oh, oh. Oğlum. Aa bak görmem.
Yürüsene.
Bak bak.
Tamam.
Ya.
Demir golem. Demir golem beni kesti o annesiz nerede?
Aynen lan, keselim onu.
Neredesin orospu?
Kedilere vurma çok dönüşebilir kanka.
He?
Arkadaşlar havaya bir şey oldu. Ben de girdim böyle olmuş.
Sen yaptın değil mi?
Yok nasıl yap? <gasps> Gel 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 bak bak bak. Şuna bak.
Oo abim hoş geldin.
Oo, tanıştık.
Hmm.
Sonra Shader'da falan yüklerim.
Ananı sikeyim.
Oğlum. Kanka.
Hı.
Buralara bir ip koyarak benim zamanımı harcama yeter. <laughs> Yeter.
Kanka sövmek elimde. Ne yapayım, elimde değil ama.
Aa, al işte.
Ananı.
Kanka.
Aa demir golem. Annesiz gel lan buraya. Demir. Kodum. Ananı sikeyim.
Sikerim ikinizi de oğlum, ben nereden yedim?
Geliyor kaç.
İyi, aldım aldım.
Helal.
Hmm. Buradan bir köye bir...
Lan not ananı sikeyim.
Notch mu geldi?
He arkandaydı.
Videoda, videoda olduğunu söyle lütfen.
A, o videodayım.
Oh, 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 çok iyi, çok iyi.
O siktir lan.
Küçük ev. Duydun mu?
Neyi?
Sen gene sesleri açmadın değil mi?
Aynen unutmuşum, dur şimdi açtım.
Aç. Sesler çok önemli kanka.
Oğlum var ya Notch tam arkandaydı.
Yapma. Oğlum bayağı demirimiz olmuş.
Vallahi. Ne?
Bayağı demirimiz olmuş.
He bende de var.
Hadi bir yere yerleşelim kanka artık.
Kanka bir ayarlayabileceğiz mi?
Ne?
Şu ses.
Kanka sistem mod, bir tane mod var, kapattım mı acaba düzelir mi?
Bilmiyorum.
Çıkayım bir dakika, kapatayım.
Çık kapat.
Tamam arkadaşlar, bir dakikadan geleceğiz. Ne oluyor lan?
Gene ne oldu?
İki tane senden katıldı.
Nasıl yani?
Şu an videodayım. Şu an videodayım.
Geldim.
Arkadaşlar da gördü, iki tane senden nasıl katılabiliyor? Niye kasıyor be? Oğlum bu ne?
O ne?
Niye bu kadar kasıyor?
Hele bende de biraz kasıyor. Kanka.
Be.
Alo.
Um, burayı bulacağım.
Oğlum çok korktuğum şey jumpscare bu arada.
Evet ya, şu şey. Adı ne?
Çok.
Jeff the Killer. Aa. Arkadaşlar e, benim güzel e, arkadaşımın eski bir anısı varmış Jeff the Killer ile alakalı. İstiyorsa size anlatsın, istemiyorsan anlatma kanka, anlarım.
Hı? Eğer isterseniz anlatayım tabii.
Yorum gelmeyecek bu arada, daha ünlü değiliz o yüzden.
Ben bir gün bayağı çok korku videoları falan izliyordum. Ee, psikolojim bayağı bozulmuştu. Harbi şizofren olmuştum amına koyayım. Her tarafta ablamı falan görüyorum. Ablamdan çuvallarca görüyorum falan. Neyse bir gün uyandım. Ee, böyle güzel bir sabahıydı, uyandım. Uyanır uyanmaz amına koyayım. Arkamı bir döndüm. Bıçakla bana bakıyordu. Ondan sonra vurdum. Ananı s-
Ne oldu? Ah!
Paradoks.
Ne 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 ne?
Paradoks. Paradoks, paradoks. Onu biliyorsun değil mi?
Paradoks kim lan?
Paradoks muydu? O ananı s-
Oğlum sen beni bağırmanla korkutuyorsun, yeter.
Kanka sıçtı.
Tamam, ekran açık mıydı?
Açık açık.
Oğlum çok iyi lan. Kanka e, bizim bir eve yerleşmemiz gerekiyor. Daha da çıkacak bize.
Ha, iyi, çık yerleşelim.
Aa, tohum. Uy. Arkadaşlar şu evi alsak mı ya? Bak şuradan her şeyi kaldırırız. Kanka ne dersin? <gasps>
Ne lan? Ne oldu? Astik. Kanka.
Ne bu?
Kralım aynen, kralım buraya.
Biz gelmeden önce bunlar nasıl fark edebiliyorsa bu. Helal olsun.
Çok ses geliyor bayağı.
Ananı s-
Beni de korkuttu valla. Bu burada kalsın kanka.
Ananı s- Aynen yatağı şuraya koydum. Yatağı.
Benim yatağım. Bekle bulacağız onu şimdi.
Bir tane şey crafting table yaptım. Şuraya koydum.
Yaptın mı sen? Tamam.
Sandık. Çekil.
Sandık yaptın mı sen lan? Oo sen nesin lan?
Hı. Korktum amına. Ney?
Oo. Oğlum bu Herobrine çökerttirebilir bu şeyi.
He.
Köy gidebilir lan. Neyse bizim köyümüz artık oldu bura. Bekle şimdi. Ya yeterince oldu. Benim yatağımı da alalım. Merhaba.
Kanka ver ya.
Ne?
Ver kanka benim yayımı.
Niye lan?
Nasıl yani?
Oğlum ikisini de birleştirdim. Ne oldu ki?
Bir tane daha yay.
Nasıl yaptın lan o seyyayı?
Değil mi?
Öldüreyim seni ama.
Burayı mı sen şey
Oo, bak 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 bak.
Oha oha ama orası ziyan oluyor şeyler bayağı.
Tamam kırma kırma. Kalsın kalsın kırma kırma.
Or ama var anne, annesizler bunlar harbi annesiz.
Kırma.
Ananın amına koyayım.
Madem böyle istiyorlar kendi dekore etsinler. Kırma.
Annelerini sikerim.
<laughs> Kırma. Oo bak bunu da koyalım. Bu da çok güzel. Bunu nereye koysak? Sen olmaz. Kanka bunu nereye koyalım? Dur şunu kırayım ben. Tamam.
Ses duyuyor musun?
Bak. O ne o ne o ne?
Binler gitti arkadaşlar, binler gitti.
Ne oldu?
Sese bak.
Evet. Zırh yaptın mı kendine?
Bir
Aa.
Burası da lan. Oldu. Çok iyi. Tamam. Oh, hmm, şunları kırsak korkacağım çünkü ben ileride.
<laughs>
Hı. Dedim Herobrine, Herobrine. Aa, şeker kamışları. Toplasam onlar.
Nerede amına?
Oo, başka şey.
Yunus şey var mı?
Ne?
Oğlum bu şeker kamışıyla ne yapılıyor lan? Nereye girdin ama?
Kitap kanka şey, büyü masası yapılıyor onunla.
Harbi?
Harbi. Şeker kamışından şey yapıyorsun. Şeker yapıyorsun kanka. O kitaptan da kitap oluyor. <laughs> Nasıl konuşuyorum bu?
Ama oluyor? Nasıl bir akıllı bu amına koyayım?
Şey e, yapılımı gösterdim sana. Sen yaparız biz.
Gel siktir. Neredesin amına?
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Başarımı kazandım, oh my god. Bu ne? Al al al. Abi biz size yardım ediyoruz. Şaka yapıyoruz yani. Alınmayın. Alınmak gücenmek de. Şimdi daha pahalıya satacaklar her şeyi bize. <laughs>
Ne lan?
Hoppa. Oğlum benim yüzüme ne olmuş?
Göster. Evet. Ana.
Bu nasıl yüz?
Yüz yüz işte amına.
Ben karakteri değil şeyim. Oo, yirmi dakika olmuş, lazım kapatalım artık videoyu.
Oha.
Ee, otuz, otuz, aa, yirmi, yirmi beş ya da otuz dakika falan oldu kanka.
Tamam ben çıkıyorum o zaman. Ya da gel bir
Oğlum dur. İkimiz kapaydık.
yapalım. Akşam oluyor. Aa,
Ne?
Diyeyim.
Dream. Hayatı yalan.
Kanka bir şey diyeceğim.
Hı?
Şimdi bu akşam oldu ya, hatırlarsan geçenki videoda sonunda.
Ne ne?
sonunda karşımıza çıkmıştı bu ibne. Herobrine denen şahıs.
Ee?
Yine çıkar mı?
Oo, bu ne bu ne bu ne?
Ben yaptım.
Nasıl yaptın lan?
Ben koyduydum da.
Kral hadi uyuyalım. Yarın bitiririz.
Yarın bitiririz olmaz.
Tamam çık karşıda yeni <laughs> inşallah yine arka. Oo, bu arada arkadaşlar videonun sonunda e, şey Herobrine bize <laughs> bakmıştı. Bildiğiniz gibi dur.
Hoş bakayım.
Bize çekeyim dur bir dakika.
Önden.
Tam domuz geldi amına koyayım.
Tamam.
Haber?
Evet arkadaşlar. Ha, dur olmaya bile. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve Best Home'un da kanalı açılacak, ona da abone olun. Görüşürüz.